Merhabalar, sayfama hoş geldiniz yükselen ikizler. Eylül ayı itibariyle Güneş'in ve Mars'ın Başak Burcu'nda ilerlemesiyle hane evinizde, yuva evinizde, yaşam alanlarınızda ve bir takım kariyerle alakalı konularla ilgili dikkat çekiyor olacak. Evet, Güneş'e ve Mars'a hayallerin sisli puslu, bize pek kendini anlatamayan, ifade edemeyen Neptün kariyer alanınızdan da karşıt açı verecek. Dolayısıyla ayın ilk yarısında ailenizdeki bir takım ya da yaşam alanınızdaki bir takım hareketlenmeler, eforlar ve streslerin bir arada olacağını işaret ediyor. Belki bazılarınız taşınmak isteyecek, alım satım işleriniz olabilir, kiraya çıkmak isteyebilirsiniz, ev değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Belki de şehir değişikliği, semt değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. İşte buralarda Mars sizi hareketlendirecek. Belki de bazılarınız aile içerisinde bir takım düzene, dekorasyona da başlangıçlar yapmak isteyebilir. Eylül ayı itibariyle bir takım hijyen ve tertip, düzen, plan konularında evhane ve yaşam alanınızda düzenlemelere işaret ediyor olacak. Evet sevgili arkadaşlar, ayın ilk yarı dinamiklerine baktığımız vakit 21 Eylül'de bir Balık burcunda dolunay gerçekleşecek. Balık sizin kariyer hayatınız, statüsel ve toplumsal duruşunuzla alakalı. Evet, Neptünyen puslu, sisli, çok algılanamayan, yanlış anlaşılmalara çok açık bir alanda duruyor. Yani kariyerinizle ilgili bazı puslu, netleşemeyen durumlara da işaret ediyor olacak. Buradaki dolunay biliyorsunuz bitiş, başlangıç, netleşmelere işaret eder. Şu ana kadar kariyerinizle alakalı belki bir takım kararlar alamadınız. Bunları yaşamanız gerekiyordu ve yaşadınız ama artık şu anda bir karara bağlayacak ve netleşeceksiniz gibi duruyor. Bazılarınız iş hayatında belki başka bir iş alanına geçecek, mesleki bir değişim olabilir. Belki de artık yeniden başka bir şirkete geçme isteğiniz olabilir. Belki de artık evde oturayım, birazcık kafamı dinleyeyim de diyebilirsiniz. Evet, Neptünyen bir dolunay, biraz puslu, netleşmekte çok zorlanacağımız aslına bakarsanız bir dolunay yaşayacağız. Ama nihayetinde her şey ortaya çıkacak. Bu arada biliyorsunuz dolunaylar çok böyle bizim haberimiz olmayan olayları pat diye ortaya çıkartan, Gizli şeyleri açığa çıkartan bir enerji. Dolayısıyla kariyer ve iş ortamınızda aslar ve üstler ve iş arkadaşlarınızla alakalı birçok konularda ya da şu ana kadar hiç bilinmeyen bir gerçeği de ortaya çıkarabilir sevgili yükselen ikizler. Evet, ayın ikinci yarı dinamiklerine geldiğimiz vakit Güneşimiz, Merkür'ümüz ve Mars'ımız teraziye doğru ilerleyecek. Terazi sizin aşk evinizde sevgili arkadaşlar. Bazılarınıza yeni aşklar, yeni aşk kapısı açılabilir. Kalbi boş olanlar yeni birileriyle tanışabilirler. Evli ve çocukları olan kişiler de çocuklarıyla ilgili, onların gelecekleriyle ilgili efor sarf edecekleri bir Eylül ayı. Evet, ayın ikinci yarı dinamiklerinde Merkür de burada olacak. Bir şeyler duyacaksınız, bir şeyler araştıracaksınız. Belki de yeni girişimleriniz olacak. Belki de şimdi burada Merkür Retrosu'nu pat diye duyurmak istiyorum. <laughs> Evet, meşhur Merkür Retrosu terazide olacak bu yıl. Sevgili arkadaşlar, 18 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında Merkür Retrosu 5. evden, aşk evinden sizi yakalayacak. Şimdi X'ten next olmaz diyorlar. Bense ex olanlardan artık bir şey olmaz diyorum. Geçmişten gelen kişilerle yeni gelecek planları yapmanız çok doğru değil açıkçası. Sevgili arkadaşlar, Merkür Retrosu eski bir aşkı kapınıza getireceği gibi eski konuları da, eski atlatamadığınız aşkla ilgili mevzuları da ortaya dökecektir. Ve burada Merkür Retrosu'nda çok yeni şeyler önermiyoruz, yeni başlangıçlar önermiyoruz ama belki tamamlanması gereken konular olabilir. Bu manada belki de işinize yarayacak bir tamamlanma, bir düzenleme şekliyle de Merkür'ü de algılayabiliriz. Çok da kötü yormayalım. Evet, buralarda Merkür Retrosu'nda hobiler, yaratıcılık alanlarınıza işaret ediyor. Uzun zamandır belki yapmak isteyip de yapamadığınız bir hobi geliştirebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Belki kendinizi sahneye atabilirsiniz. Belki sosyal medya üzerinden kendinizi gösterecek işler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Merkür Retrosu'na dikkat diyoruz. Ve yatırımlarla ilgili, evet, hemen not alalım. 5. ev yatırımlar ve riskli yatırımları işaret ediyor. Biliyorsunuz Merkür Retrosu'nda çok yeni şeyler önermiyoruz. Buralarda yatırımlara lütfen dikkat diyelim. Evet, hemen Venüs'ümüze geçelim. Venüs'ümüz de ayın 11'i itibariyle Akrep Burcu'na geçecek. Burası da sizin 6. eviniz, sağlık alanınız. Demek ki burada bir şeyleri yapılandırmak isteyeceksiniz. Özellikle beslenme, gıda, değişikliği, beslenme değişikliği, spor gibi hayatınıza sokmak istediğiniz belki diyet gibi konular ele alınacak. Burada Venüs size yardım edecek çünkü güzel iyicil etkiler altında ama Akrep'te biraz düşük çalışacağı için şekere karşı, iştaha karşı bunlara dikkat edin. Buralarda tetiklenebilirsiniz. Bu uyarıyı yapalım. Aynı zamanda iş ortamınızda bazı gizli kadın figürlere dikkat çekecek. Buralarda özellikle 11 Eylül itibariyle gizli, kendini gizleyen, duygularını gizleyen kadınlara karşı lütfen dikkatli olun. İş ortamından da aşk gelebilir. Hatta bazılarınıza gizli aşk gelebilir. İş ortamında olduğu için bunu saklamak isteyebilirsiniz. Gizli kapaklı yaşamak isteyebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdilik Eylül ayı size şans ve sağlık, mutluluk getirsin yükselen ikizler. Hoşça kalın.